Merhabalar, ben Murat İbilgi, 22 yaşındayım. Sakarya Uygulama Bilimler Üniversitesi'nde Spor Bilimleri Fakültesi öğrencisiyim. Beden eğitimi öğretmenliği 2. sınıfıyım. 2012 senesinden beri atıcılık sporuyla uğraşıyorum. Yaptığım spor bireysel spor. 5 seri üzerinden 125 atış yapılır ve yüksek atan 6 kişi finale girer ve ilk 3 için madalya için yarışır. Yarışmalar 2 gün sürer. İlk gün 3 seri, ikinci gün 2 seri yapılır. Normal seriler 6 kişiyle atılır. Antrenmanlarımız haftanın 5-6 günü atış olarak oluyor. 3-4 günü ağırlık olarak oluyor. Milli takım kamplarımız yarışmaların 1-2 hafta öncesinde kamp olarak geçiyor. Yarışmalarımız Dünya Kupası, Dünya Şampiyonası, Avrupa Şampiyonası gibi yarışmalar. Milli takım olarak 2015 Slovenya'da takım birinciliğimiz var. 2017'de bireysel olarak Dünya Kupası üçüncülüğüm var. Sonrasında 2018 ve 2019 Avrupa Şampiyonluğu ve rekortmenliğim var. Atıcılık milli takıma gitmem farklı ülkeler, farklı hocalarla, farklı yarışmacılarla tanışmama vesile oldu. Gittiğim ülkeler dünyaya bakış açımı değiştirdi ve bu tanıdığım hocalar ve rakiplerim benim atıcılık sporumda gelişmemi sağladı. Refleksi sağlam olan ve atıcılığa ilgisi olan bu kişilere bu spor dalını öneririm. Sakarya Uygulama Bilimler Üniversitesi'ne tercih edecek arkadaşlara şimdiden başarılar dilerim.